Merhabalar, nalburcuk.com olarak sitemize, stoklarımıza yeni giren farklı bir pürmüz setini sizlere göstereceğiz. Set demeyelim, pürmüzler diyelim çünkü bunlar kendinden depolu olduğu için yanında kartuş veya onun dışında ekstra bir şey almanıza gerekmiyor. Bu ürün ikisi de aynı, sadece renk seçeneği var ama stoklarımıza göre hangisinden varsa o an elimizde onu sevk ediyoruz. Kısaca şöyle ürünleri göstermek gerekirse şunu şöyle koyalım. Siyahtan başlayalım göstermeye. İkisi de aynı zaten. Bu şekilde sevk ediyoruz ürünü. Açıp göstermek gerekirse de ürünün boyutu şu şekilde gördüğünüz gibi. Burada ateşlemeyi sağlayan tetik mekanizması mevcut. Arkadan da gaz hızını ayarlıyoruz. Sola doğru çevirdiğimizde şu an kapalı, sağa doğru çevirerek gaz seviyesini de arttırıyoruz. Bunlar yedek kartuş gerektirmiyor çünkü depoları üzerinde ve dolumlarını arkalarından bildiğimiz basit çakmak tüpleriyle beraber yapıyorsunuz. Yani herhangi bir bakkalda veya marketlerde satılan çakmak gazı dolum tüplerinden aldığınız zaman bunların dolumunu kolaylıkla onlar sayesinde sağlayabiliyorsunuz. Çalıştırılmasına gelince gaz buradan sağa doğru çevirdiğimiz zaman gaz akışı başlıyor ve çakmağına bastığımız anda şu şekilde alev alıyor. Ürün gayet şık, sağlam, alüminyum bir gövdesi var. Kullanımı da bu şekilde. Gaz seviyesini de tekrar sağa doğru çevirerek kısıyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Ürün bu şekilde sevk ediyoruz.